Yaptıracaktık. Öyle de oldu. Arkadaşımız, kazanan arkadaşımız
Bak böyle şeyleri yapıyorsunuz. Ondan sonra millet ciddiye alıyor. Gerçekten ondan sonra ortalık karışıyor. Yapmayın böyle şeyler. <clears throat>
Yaren Tuncer diye bir
Allah söyletti. Kardeşim bu doğrudur. <laughs> Gerizekalılar, neden söylediğimi söyleyeyim, hakaret ettiğimi. Çünkü siz bunu yaptığınız zaman başka insanlar buna inanıyor. Başka insan, bunu samimiyetten söylüyorum bu arada. Başka insan bunu şey yaptığı zaman, ciddiye aldığı zaman adam ona göre kendini ayarlıyor. Ondan sonra bizi küfür yiyoruz sizin yüzünüzden.
arkadaşımız ve kendisiyle görüştük ve yeni bir YouTube kanalı açacağını, bu YouTube kanalı içinde birçok şeye ihtiyacı olduğunu gördük ve yaptıracağımız şey de bunun YouTube logosu, YouTube profil logosu olacaktı.
Samimiyetten oğlum. Siz her şeyi samimiyetten yapıyorsunuz.
Ama bana 3-4 tane fotoğrafını attığı için yani profil logosundan ziyade belki biraz illüstrasyon olacak.
Tamam, 13.38'de başlamış.
En düşükten en yükseğe doğru gideceğiz yine. Bu sefer bütçemiz şu şekilde. 10 liraya bir çalışma yaptıracağız, 50 liraya yaptıracağız, 120 liraya, 190 liraya, 350 liraya, 400 liraya ve 1000 liraya çalışma yaptırmış olacağız.
50 liraya bir tane. 120 liraya bir. 18 Şubat'ta Wolf Team.
Bu videonun toplam bütçesi ise 2120 lira olacak. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videonun daha çok izlenmesi sizin elinizde. Aynı zamanda sizlere mutlaka Grafikerler Telegram ve Grafikerler Facebook grubumuza da bekliyorum. Onları da video açıklamasında bulabilirsiniz. O zaman kıyas videomuz başlasın. Çalışmalardan sırasıyla gidip
Direkt bilerek bence önceki konuşmaları merak etmiyorum. Bence direkt o şeye girelim, olaya girelim.
kazanan arkadaşım bana attı bu fotoğraflarını dersin artık. Şimdi bu fotoğraflar bunlar, gönderdiği fotoğraflar. Bunun dışında tabii kendi Instagram adresinden alan da oldu ama genel olarak hani ön bilgi olarak bence yeterli. Şimdi 10 liraya ben bu fotoğrafları yollayarak bir logo istedim. Şuradan hemen ben sana 10 liralıkları
O 10 liraya buna nasıl logo yapacak ya?
da atayım. Çok bir şey beklememek
Şimdi olay şu. 10 liradan 20 1000 liraya kadar, işte 10 lira, 50 lira, 120 lira, 190 lira, 350, 400, 1000, buna kadar bir tane siteden grafikerlerle anlaşıyor ve logo yaptırıyor YouTube kanalına. Şimdi mesela 10 TL'lik YouTube <laughs> kanal logosu bu.
lazım. Hani 10 liraya yaptırdığın çalışmada zaten çok bir şey göremiyorsun.
Tabii ki yani.
Burada attığım çalışmayı, yani fotoğrafı alıp tabiri caizse sadece arka planı silip alttan zaten alttan kesik bir fotoğraf, kullandığı fotoğraf.
Biraz tostçu logosu gibi olmuş.
Arka planda böyle bir kalpler marpler var birinde fark ettiysen. Yerinde düz çizgi böyle bir daha çok bozuk TV çizgisi gibi.
Evet. Plastik tabağa benzettim ben o çizgiyi.
Şey tabakta sunmuş bize.
Yani şey de olur ya böyle hani şiltler olur ya tabak içinde verilir.
Şimdi ben şunu her zaman diyorum. 10 liraya yapan arkadaşlar her zaman çok şanslı. Çünkü bu kıyas videolarında 10 liraya yapanlar linç edilmez. Genelde 1000 liraya yapan iyi yapmazsa o çok linç edilir.
Evet, edilmez. Evet. Evet oğlum, çünkü 10 liralık da zaten bir şey beklemiyor. 10 lira oğlum yani. Ne bekleyebilirsin ki? 10 liraya gitsen sigara alamıyorsun, bir şey alamıyorsun. Hiçbir ya 10 liranın bir değeri yok artık.
O kadar para vermişler, nasıl böyle bir şey yaparsın falan diye. <laughs> Ama 10 liralık çalışmada ben ne atarsa atsın benim için kabuldü. Yani o kadar söylüyorum.
Kabul, aynen öyle.
Çünkü günümüzde çok yüksek bir meblağ değil yani 10 lira dediğimiz para. Font seçiminden tut, renginden tut ki oradaki Yaren Tuncer'in o rengi, eleştiri kısmına girecek olursak çıkamayız zaten burada. Kırıcı eleştiriye geçer. Ondan korkuyorum zaten her zaman. Düşük fiyatlara yapanlar genelde hep kurumsal oluyor. Onu
Ama 10 liraya Prime var. Aynen öyle kardeşim falan. <laughs>
Böyle şaşarak izliyorum. Gidiyorum mesela 15 liraya logo yaptırıyorum. Geçen intro yaptırdığımda mesela yine 10 liraya mı yaptırmıştım bilmiyorum. Birazdan elemanlara ben gönderiyorum, çalışmaya başlayacaklar falan diye söylemişti bana.
Aa evet o arkadaş iyi yapmıştı bu arada.
Şey çok hoşuma gidiyor yani. Kurumsal olmaları çok tatlı ama sonuçta baktığın zaman 10 liraya şirket çalıştırıp da 1'er lira elemanlara veriyor olamazsın zaten. Sempatik bulduğum bir olay bu.
Aynen öyle.
Gelelim şimdi 10 liraya gördüğün çalışmayı. 50 liraya yaptırdığımız çalışmaya geçiyoruz ki burada senin göremediğin ama ben şu an hani görenlere söyleyeceğim.
Evet.
İki tane PSD dosyası var burada. Hani aynı zamanda bunların çalışma dosyalarını da atmış.
50 liraya yani bence idare eder yani.
Yani Photoshop üzerinde yaptığı
Şu güzelmiş bak, şunu beğendim bu arada. Şu hoşuma gitti. Ama burada bir de bunun çizim hali gibi bir şey olsa bence 50 lira. Bu ne demek ki 120 liralık da öyle bir şey bekleyeceğiz. Kötü değil oğlum. Soldaki güzel bence ya. Taze, şık, sakin. Bu biraz hani logo gibi değil de böyle bir...
çalışma dosyalarını da benimle paylaşmış. Bunları da sana şimdi attım. Burada şunu söyleyeceğim. Bu gündelik yaşam üzerine bir vlog kanalı olacak bu arkadaşın kanalı. Bunu söyledim ben zaten yapan arkadaşlara.
Sağdaki olmamış bu arada.
Bir tanesini hiç görsel, hiçbir fotoğraflardan birini kullanmadan yapmış.
Sağdaki harbiden olmamış.
Yine logo tadında. Diğerinde de fotoğraflardan birini kullanmış. Aslında iyi bir tat yakalayabilirmiş o siyah beyaz olanda. Bir
Evet biraz Vice City gibi yapmış.
şey var yani, bir havası var. Ama üstteki o yazı falan okunabilirlik de çok önemli. Onların hepsini kaybetmiş.
Kesinlikle okunabilirlik konusuna katılıyorum. Çok fazla vlog. Arkada bu kadar vlog varken oradaki sarı vlog'a ihtiyaç var mıydı bilemedim.
Evet yok, ona da ihtiyaç yok.
Vlog işte vlog. <laughs> Şey olarak hani ben genel olarak bir tat yakaladığını gördüm burada yani o var.
Vlog. <laughs>
Diğer gördüğüm çalışmada mesela şu yazıda bir geliştirilebilirlik yok yani. Şuraya götürebilirsin, şurayı şöyle yapabilirsin
Evet.
Ya bence bu arada 50 TL bilmiyorum, piyasayı bilmiyorum da 50 TL artık çok yapmıyor gibi insanlar yani. 50 TL çok ultra bir çalışma bekleyemezsin. Ama böyle bir çalışma da beklemezdim bu arada. Harbi 50 liraya böyle bir şey beklemezdim. Benim kendi logomu ben kendim yaptım. Kardeşim. Bence benim logom daha iyi. Ben kendim yaptım oğlum. Açtım Photoshop'u yaptım. Benim logom daha havalı. En azından anlamı var oğlum. Derin bir anlam var.
diyemiyorum. Siyah beyaz fotoğrafla olacakmış, olamamış.
Kesinlikle katılıyorum buna. Ben birkaç revizeyle, birkaç güzel dokunuşla ben bunun çok tatlı bir hale gelebileceğini düşünüyorum.
Evet benim logoma çok laf yapan var ya.
Kesinlikle olabilecek bir hava varmış. Ben ellerine sağlık diyorum bu arkadaşın da.
Kötü diyen.
Ellerine sağlık.
Şimdi 120 liraya geçeceğiz ki buradan itibaren artık illüstrasyon, yani fotoğrafı yolladığım kişiler fotoğraftan bir çizim yapıyorlar, dijital
Heh. Tamam işte artık 120 TL'de işte şimdi asıl eleştireceğimiz yerler burada arkadaşlar. Hazırlanın.
çizimini YouTube logosu haline getirmeye çalıştılar. Bir tane çalışma geldi. İki alternatif falan değil. Tabii ki bunlar birer çalışma bundan sonrakiler. Çizim olduğu için adam iki tane alternatif yapmıyor. Bunu da hemen yolluyorum.
Selçuklu Yıldız aynen.
Bu arkadaş 120 liraya çalışmış. Bu çalışmayı
Çok güzel yapmış. Harbiden şahane yapmış. Ben önden yorum yapıyorum. Sonra zaten profesyonel tasarımcı dayıyı bekleyeceğiz de. Bence çok güzel yapmış. Üstüne üstlük Tek sıkıntıyı söylüyorum gördüğüm şuradaki renk tonları. Şu yazının rengi çok kötü. Yazının rengini beğenmedim. Ama şurayı çok güzel yapmış.
Sadece gönderdim ben bu çekiliş kazanan arkadaşa. Hani nasıl çalışmalar çıktığına dair bu çalışma geldiğinde yolladım. Bunu çok beğendi zaten. Ama şöyle bir durum var, hani bana sorarsan çizim olarak ya gayet başarılılar. Zaten genel olarak bunu gördüm.
Evet güzel.
Hani ben çizimin yapılmasının yanı sıra bir logo haline getirilmesini istedim. Altta bir işte Yaren Tuncer yazsın istedim. Hani yazılı olsun bir de yazısız olsun diye iki versiyon. Bu sayede hani istediği gibi istediği yerde kullanabilsin arkadaş. Amacım oydu. Ama şunu gördüm tabii ki, hani çizimler çok tatlı çizimler çıkabilmesine rağmen tabii yazı kısmında biraz sıkıntılıydık. Ama mesela çizim, şuradaki çizim tadını ben beğendim. Yani gayet tatlı bir çizimi var arkadaşın.
Çizimi güzel yapmış bu arada ama yazı çok kötü.
Kesinlikle beklediğimden çok çok daha hoş.
Değil mi? Yani 120 liraya.
Abi senin kış yılbaşı logon çok iyi.
Fotoğraflara falan da baktım açıkçası. Arkadaşlar yani videoda göreceksin.
Eyvallah kardeşim.
Gerçek fotoğraflara baktım. Tekrar döndüm.
Hı hı.
Bir de öyle göz atmak istedim. Dediğim gibi yazıda evet çok normal bu durum. Ama çizim gerçekten çok hoş.
Burada şey eleştirisi vardı mesela, Yaren daha büyük olsun, Tuncer daha küçük olsun falan.
Tam onu söyleyecektim.
Bu arada aynı fikirdeyim. Çünkü bu sanki Tuncer'in kanalıymış gibi olmuş. Anladın mı yani? Tuncer'in kanalı. Yani Yaren Tuncer değil de Tuncer Bey'in kanalı gibi yani.
Onun bir güncellemesini yollamıştı diye hatırlıyorum ben.
Hani
Hatta bakayım dur, neredeydi o? Tamam, bunun alternatifleri varmış. Bak onları almamışım. Bak onları da sana atayım hemen. Şimdi Yaren büyük olsun, Tuncer
Ha bak Yaren büyük olsun. Yazılar çok kötü ya. Vallahi yapan arkadaş izliyorsa kusura bakmasın da. Yazı stilini hiç beğenmedim. Yani mesela burada Tuncer olmayıp sadece Yaren olsa yine olurmuş. Yani burada bence şu Tuncer'i silip Yaren olsa
küçük olsun demiştim. Öyle bir şey getirdim sadece. Yaptı ama bunlar da mesela çok bold kaçmış, çok kalın kaçmış. Daha zarif olmasını bekliyor insan. Hani parıltılar falan gidiyor tabii de.
yani şöyle parıltı kurtarmamış sanki. Muhtemelen ikimizin de tasarımla ilgilenen arkadaşların da bir yerlerden hatırlayacağı fontlar bunlar ve bir yerlerde de bağdaştırdığı fontlar. Yeşil Yaren yazısının altındaki
bence çok hoş. Beğenebilirsin abi. Beğenmek buradaki logo beğenip beğenmemek yani bu çok kişiden kişiye değişecek bir şey abi. Mesela 10 TL'liyi çok beğenen olabilir belki.
Tuncel, ben nereden hatırlıyorum çıkartacağım birazdan.
Şu ikinci de mesela şey, ilk gönderdiğim değil de ikincisi. O Tuncer'i Ferrari yap gider mesela yani.
Evet.
Ama yani daha zarif bir font gider zaten böyle bir kanala, bir vlog kanalı olarak düşünürsek ki gündelik yaşamdan işte makyajlı bilmem ne onlarla ilgili bir kanal olacağı için daha zarif fontlar gider.
Evet.
Yani zarif okunabilir fontlar çok bilmiyorum ya ben şey olarak hani yazı kısmında takılı kaldık tabii ki ama çizim olarak kesinlikle başarılı.
Hadi bakalım yeni logolara bakalım. Selçuklu Yıldızı yaz bak. Nollor.
Sadece şu saçın üst kısmı çok kötü bir şey var orada, yani bir kopukluk var. Saçı sonradan kafaya oturtmuşlar havası var. Onun dışında ben çizimini özellikle yüzdeki o gözü, burnu, ağzı net bir şekilde çıkarmış.
Bence güzel. 120 liraya çok güzel.
Ben yani eleştirebileceğim tek şey oradaki saçın üst kısmı. Onun dışında bence gayet iyi.
Kara Genç 6. ay kardeşim hoş geldin.
Saçın üst kısmı profesyonel gözlerden kaçmayacak bir şey diye düşünüyorum. Sen söyledikten sonra benim ilgimi çekti.
DJ Reis'e geçerim bu
Dikkatimi çekildi.
Yani derinlikle alakalı bir problem var.
videodan sonra.
Onun
Evet.
Bence 120 liraya çok iyi.
dışında bir sıkıntı yok. Yani 120 liraya adam oturup bu kadar çalışma uğraşması yani bence muazzam ki benim tasarımcı dayı olduğumu da bilmeden yaptıkları çalışmalar
10 TL beğenen kim ortaya çıksın. <laughs>
Doğru.
bunlar. Ben Yaren Tuncer adına bir fake çalışmalar bunlar.
Ha, fake hesaptan yapıyor.
Çalışmaya geldim.
Aha.
Daha net görmesi açısından böyle olmasını istedim.
190 liraya geliyoruz.
İyi de oldu bence. 190 liralık Çalışmaya geldim şimdi. Burada yine iki çalışma attı ama yani sadece arka plan renginin tonu farklı olduğu için ben bir tanesini atacağım sana. Bu arkadaş 190 liraya çalıştı.
Güzel bence.
Ayrı bir tadı var diye ben özellikle sevdim. Kendince bir tarzı var, öyle söyleyebilirim. Yazı kısmında yine sıkıntı yaşadığımız yerlerden biri yazı kısmı.
Beğendim bu arada.
Ama genel anlamda bence o çizimi, o etrafındaki küçük kelebekler falan bile çok hoş bir tat vermiş çalışmaya. Yani yazıyı alma, yazıyı kullanma bence güzel.
Bence bayağı güzel yapmış.
Ben bu görselin diyeyim, animasyonu da çok tatlı şekilde gelebileceğini düşünüyorum.
Yani fotoğraf gibi de çizim gibi de böyle bir hepsinden biraz tat vermiş yani.
Evet.
Öyle bir değişik bir havası var.
Hem realist
Burada ya, çok profesyonel eleştirecek olursan hani çok profesyonel hani falan. El çok büyük olmuş bence. Hani sanki erkek eli gibi biraz.
olmuş hem çizim, hani emek verildiği belli.
Yani saçın üst kısmı çok netken oradan yavaş yavaş böyle bir çizime, dijital illüstrasyona doğru kaymış gibi bir... Ben sevdim bu çalışmayı. Yine yazı kısmı değiştirilebilir, geliştirilebilir.
Güzel ya. Çok güzel yapmış bence. O 190 liraya mis gibi.
Onun dışında güzel bence.
Yazı biraz daha konsepte uydurulabilir. O zaman
190 liraya alabileceğin çalışmalardan. Yani fiyat performans olarak baktığımızda fiyat performans.
çok net.
Bu arada Yaren Tunçer değil, Tuncer.
Profesyonel kardeşim.
Onu da söyleyeyim.
Heh, onu soracaktım.
<laughs> Öyle bir sıkıntımız var. Ama onlar küçük revizelerle
Yani oğlum şimdi bir şey diyeceğim kardeş. Yani 190 liralığa baktıktan sonra bilemiyorum yani şurası biraz şu font falan ne bileyim 350 liraya.
düzelecek şeyler zaten çok önemli.
Tabii ki.
Şimdi yazısız gayet tatlı, gayet hoş bir çalışma çıkarmış ortaya. Ya şu saçın orta kısmı nedense hep bana bir şey geliyor. Orada bir gariplik geliyor bana ama bilmiyorum, bunda belki olmayabilir. Bana da öyle geliyor olabilir
Yani şeyi çok güzel bak. Bir şey diyeceğim. Çizimi gerçekten çok güzel bence. Çizime yine lafım yok. Bence efsane çizmiş. Çizimi güzel. Ama bence yani 350 liralık logoda ben böyle bir font beklemem. Fontu kesinlikle kabul etmem. Eliyle falan yazmasını <laughs> isterdim yani.
diyeceğim ama kabarıklık, bir ekstra kafaya uyumsuzluk var. Çalışma güzel genel olarak ve yine yazılarda tabii ki yani renk seçiminde yine çok koyu, çok buhran bir renk
Arkadaşlar hemen çöp diyorsunuz bak. Şunu söylüyorum. Bak. Şöyle bir logo görseniz kötü değil. Bak iyi bakın. Şöyle bir logo görsen YouTube'da lan bu ne lan bu kanala böyle bir logo olur mu falan demezsin. Buradaki çizim gayet güzel. Emeği zaten çizime vermiş adam ama şimdi 190 liralığa baktığım zaman ya bence 350 liralıkta ben daha güzel bir font kullanımı yani daha güzel bir şey beklerdim. Onu söylüyorum. Bak hemen linçlemeyin. Çok direkt lince saldırıyorsunuz. Yani şu olmaz bence 350 liralık logo ama çizim çok güzel bence.
seçmiş. Bordo'nun en şeysi artık yani.
Çok fazla koyu bu şey için çalışma
Şimdi bak adam mesela arkaya şeyi koymuş bilerek. Bu renkleri bence makyaj kanalı olduğu için falan öyle bir şeyler. Öyle bir şeyler var.
için bence.
Ve tabii ki font seçimlerinde de sıkıntı var. Yani ortadaki font mesela hiç alakasız zaten, normal düz font, bold olarak yazıp
Evet.
Ama bu bence 190 liralıkla aynı seviyede.
geçebileceğin cinsten ama mesela sondaki font yine olmuyor. Çok demode mi diyeyim artık.
Gördüğümüz sanırım benim Counter Strike fontu dediğimden bahsediyoruz. Şu
Evet, en alt.
Counter Strike fontu.
içinde şeyler olan, çizikler olan falan.
<laughs>
Belki o imza gibi olan bir
En olabilitesi o.
Onu Tuncer yaparsak okunabilirliği de iyi ama bunu şey olarak da hayal etmek lazım.
O.
Şu haliyle, şu fontla bunu yuvarlayıp YouTube'da profil resmi yapamaz. Yani işin bu yanını da düşünmek lazım. Çünkü müşteri sana geliyor ve diyor ki ben diyor bunu YouTube'da kullanacağım diyor.
Aa, onu da düşünmesi lazım.
Yazısız olarak da ben sevdim yani.
Doğru, 350 liraya.
Arkadaki renkler de tam bir renk paleti olmuş. Yani makyaj vesaire için.
Kötü durmuyor ya.
Evet.
Saçma bir renk duruyor. Biraz Hintlilerin bayramı oluyordu ya.
<laughs>
Oradan kopma gelmiş gibi. Güzel ya. Şey diyorum hani 350 liraya olur mu olmaz mı zaten videoda, yorumlarda olabildiğince çok tartışıyorlar. Ben
Bence 190 liralıkla aynı seviyede bu. 350 liralık değil.
de onları çoğu
Fazla özensiz geldi bana orası. Yani şu yazılar bana özensiz geldi. Bak çizimi çok iyi.
zaman takip ediyorum elimden geldiğince. Bana da faydalı oluyor aslında yani. İnsanların ne düşündüğünü de görmüş oluyor.
Bu işleri yapan arkadaşlara da beklenti ve fiyat konusunda bir fikir verecektir bu.
Bini çok merak etmeye başladım.
Evet, ikinci bir özelliği de bu aslında. Mesela isim vermeyeceğim ama mesela bu kıyas videolarının birinde bir arkadaşın işte işini tanıttık falan 100 liraya ya da 200 liraya neyse işi yapıyor. O kadar çok övüldü ki yani işte 2000 lira yapandan daha iyi iş böyle böyle.
Ne para kazanır.
Adam fiyatı arttırdı daha sonra bir onlukta mesela.
<laughs> Ona bir aydınlanma gelmiş videoya. Lan ben ne yapıyorum? <laughs>
2000 lira yapandan daha iyi iş böyle böyle. Adam fiyatı arttırdı daha sonra bir onlukta mesela. Yani kendi benim değerim bu değilmiş dedi.
Aydınlanma gelmiş.
Şimdi burada yazısız, yazı eklenmemiş 400 liraya yapılan çalışmayı atıyorum. Bu arkadaş şimdi Instagram'dan bir fotoğrafı aldı. Ama genel olarak simasını şimdi sen bildiğin için hani aklında bu işte arkadaşın siması olduğu için daha yine de anlarsın olup olmadığını. Şimdi ilk
Kız çok güzeldi. Çirkin olmuş ya. Baksanıza bir kızın ilk halini göstereyim. Neredeydi fotoğrafları? Oğlum ben nerede? Niye kaybettim lan? Şurada bir yerdeydi ya. Heh. Yani bu kız o değil ya. Kızı çok çirkin yapmış bence. <laughs> Ama dur bakayım bir izleyelim, bekle. Belki de kız böyledir. Biz yanlış fotoğrafa bakıyoruz.
merak ediyorum.
Saç rengi tutmuş.
Burada eleştirim en büyük şey tabii ki burun.
Kesinlikle burun.
Muazzam bir sıkıntı var burunda yani.
Evet.
Burun çok büyük. Olması gerekenden daha büyük.
Ben açıkçası bir kadın müşteriye bu burnu göndermezdim.
Buradaki arkadaşım ben tabii ki sıkıntılarını yani gördüğüm sıkıntıları söyleyeceğim.
<laughs> Bir de ağzını çok büyük yapmış bence.
Bir müşteri gözüyle, dışarıdan bir gözle.
Kız sinirlenir oğlum.
Burunda sıkıntı var. Ağızda bir Kemal Sunal esintisi var.
Evet.
Kesinlikle aynısını söyleyecektim.
Bu <laughs> işte direkt aklıma o geliyor değil mi?
Orada kocaman bir omuz var yani. O çok gözüme battı benim.
Çizim tadı muazzam. Çok güzel bir çizim tadı var. Gerçekten bu çizimde mesela yapsın, farklı şeyler yaptığı zaman muazzam, insanın hoşuna gider yani o çizim tadı ama gel gelelim iş kişinin kendisine benzetmeye gelince, o simanın hani o karakteristik kısımları göstermeye gelince sıkıntı yaşamışız.
Yüzünü biraz düzeltmesi lazım. Çene de çok büyük.
Sanki biraz karikatürize etmiş gibi arkadaş burada.
Biraz evet karikatürize var yani. Bayağı Karikatürize var hatta. Çünkü olması gerekenin dışına çıkmış bu.
Kız sinirlenmiştir bence.
Ya talep bu olsaydı harikaydı ama talep bu değil.
Değil mi? Belki de o yönde bir şey var.
<laughs>
Gerçekten bir yeteneği var. Kendisinin de keşfetmedi.
Olabilir.
Bilemezsin yani. Ben deforme etmede başarılı kesinlikle mesela. Bunu kötü bir eleştiri olarak getirmiyorum.
Kesinlikle.
Gerçekten söylüyorum. Belki de bunun üzerine de eğilim gösterebilir. Onun üzerinde de çalışabilir. Bu çalışmada belki böyle bir sıkıntı
Bu arada bir şey diyeceğim. Çocuğun harbiden yeteneği var oğlum. Kolay kolay hani çizmek kolay bir şey değil. Ama yüz hatlarını bilerek mi yapmış, yanlışlıkla mı yapmış onu tam çözemedim.
çekmiş de olabilir. Her şey olabilir yani. Bu bir
Ama yapamamış yani. 400 lira ver, ben buna 400 lira versem sinirlenirdim. Burada ben 100, 120 liraya eşit tutuyorum bunu hani. Ya da o da 190 olsun.
insanın bir günü bir gününe tutmuyor. Bir gün hasta oluyor, bilmem ne oluyor.
Kesinlikle.
Yani her şey olabilir. Benim getirebileceğim yegane en baba eleştiriler bunlar.
Yeteneği var oğlum, boş yapmayın ya.
Yani fiyat performans olarak da bakıyorum çünkü çizim tadını gerçekten çok beğendim.
Evet.
Yetenekli bir arkadaş. Yetenekli olduğu karşı koyulmaz. Bu gerçek şimdi. Yetenek var. Diğer referans çalışmalarında bakabilirsiniz bu arkadaşın tabii. Şimdi isimleri gözükecek kendilerinden, hepsinden tek tek müsaade aldığım için hepsinin de bir onluk linkini video açıklamasına ekleyeceğim. Oradan da girip diğer işlerine de bakabilirsiniz.
Aleykümselam Tartarus.
Ben şu an bu çalışmayla eleştiriyorum tabii ki. Ama siz genel olarak bakıp
Kesinlikle.
Al yeteneksiz diyenler sizi bir bozayım bekle.
totalde
Bionluk.com Batuma Hone. Bionluk.com Batuma Hone. Değil mi? Batuma Hone. Ah. Yeteneksiz mi şimdi bu çocuk sizce? Yeteneksiz mi sizce bu çocuk? Gayet güzel yapmış oğlum, al işte. Gayet güzel yapmış adam ya. Boş yapmayın. Oğlum kötü mü lan? Bence mis gibi bu arada. Yeteneği var gayet, ağlamayın bence. Bak Anna Deniz'i yapmış işte oğlum. Bence o kadına bilerek <laughs> öyle yapmış oğlum. Bak, Anna Deniz'in aynısını yapmış. Aa Murat Övünç. Tukan abi nerede ya? Elraenn var diyorsun hani. Elraenn nerede ya? Aa. <laughs> Tukan abi. <laughs> Oğlum bu adam bilerek bazılarını kötü çiziyor bence. <laughs> Bilerek karikatürize falan ediyor oğlum adam. Farklı bir bakış açısı. <laughs> Oğlum Anna Deniz'i çok güzel çizmişti. <laughs> Bilerek bak. Hayır bak, bu yanlışlıkla yapılan bir şey değil.
Şey linç falan olayından sakın anlamayın. Öyle bir şey değil. Bu adam bazı çalışmaları karikatürize tarzı çalışıyor. Yani karikatürize tarzı yapıyor. Bazılarını da normal çiziyor bence. Yani kaşı düzeltse burada aslında olmuş. Bu karikatürize oğlum bu, yani bir şey değil bu. Ya kötü çizim değil, anladın mı? Mesela Anna Deniz'i görmediniz oğlum. Daha düzgün Anna Deniz'i çizmiş yani.
Eleştirebilirsiniz kendi kafanızda.
Yani anlayacağınız bu da Tavuk'un Gönültaş olmuş o biraz, evet. <laughs> Ya da Tarkan.
Ve şimdi geldik işin 1000 liralık olan kısmına.
Tarkan.
Gerilimli biraz.
Linç'e hazır mıyız? <laughs>
Linçleyin bunu. Şimdi 1000 liraya yapan arkadaşımızın çalışmasını ben sana fırlatıyorum şu an. Bu arkadaş şunu söyleyebilirim.
Şimdi bak. Detaylı güzel çizim yapmış. Ama bende bir problem var herhalde. Yani yazı fontunu bir beğenemedim. Bak çizimi yine çok güzel. Bu çizim efsane bu arada. Harbi çok iyi çizmiş yani. Gerçek fotoğrafı iyi çizmiş. Dur bakayım bir dinleyelim. Profesyonelden dinleyelim. Durun bir.
Oturmuş, uğraşmış. Gerçekten bayağı hani emek vermiş. Özellikle kürklü olanı seçmesi falan bence bir cesarettir yani baktığın zaman.
Tabii ki oğlum, kürke baksana oğlum.
Kesinlikle tam da cesaret diyecektim.
Kolay değil bu arada.
Hani zor çünkü birçok detay var.
Kesinlikle.
Renk geçişleri var, gölgeler var.
Ama birkaç çalışma öncesindeki bir arkadaşa getirdiğim eleştiriyi getireceğim.
Gölgelere falan bak.
Saç kısmı. Saçın o orta kısmı yine böyle çok küt ve işte o kafaya ait değilmiş hissiyatında.
Çok yüksek.
Onun dışında o çizimi, o renklendirmesi, ne bileyim genel olarak muazzam bir çalışma çıkarmış ortaya. Tat var. Yine tat dedim. Çok tat diyorum, bunu da engellemem lazım ki.
Şey yapalım mı?
Kanka fırçayla o kürk 10 dakika Eray diyor. Eray çiz lan beni hadi. Çiz beni. Çiz beni. Tamam çiz beni hadi. Hadi 10 dakikada çiz beni kardeş.
Bir sonraki
Oğlum Eray da çizimci ha. Eray da çizer. Çizsene.
videoda
Bir sonraki yayında açarsın çizeceğim. Tamam lan hadi tamam, Eray'dan sözümüzü aldık hadi bakalım.
birkaç, yani bir sonraki kıyas
Biraz incelt ama kanka. Şuraları biraz incelt. Yani şöyle olmasın anladın mı? Şura. Keskin bir çene yap.
videosunda tat demeden kıyas videosu çekme challenge.
Nasıl yani? Anlamadım bir dakika.
Tat demeden, tat kelimesini kullanmadan kıyas videosu.
O imkansız abi.
<laughs> Deneyelim abi, ne olacak? Sen tat deme, bana da başka bir kelime bul. Ben de onu söylemeden kıyas.
Şey vardır ya.
<laughs>
O da önümüze bir kase biber alalım. Her tat dediğimde bir tane yiyeyim falan. Şey olur ya, YouTuber'ların.
Ben onu
Bu arada bence bu seride şunu söyleyeceğim. Bence bu yani mesela bu bence 400 ya da 500 de ya da 600 diyelim. Buna 600 ama 1000 liralık değil bence bu. Yanlış düşünüyor olabilirim.
Yani lütfen saldırmayın bana. Ama bence 600 liraya 500 liraya çizdiririm ben bunu ya. Ben bulurum oğlum, 500 liraya çizdiririm.
Bursa'da yaparım da sen onu Urfa'da yapma.
<laughs> Sıkıntılı. Burada yapılmaz yani. O.
<laughs> Büyük sıkıntı olur biliyorsun, ben de askerliğimi orada yaptım.
Çünkü Şanlıurfa'da şey yok çünkü. Geçen şeye gittim. Buradaki A101'e girdim yani. Tatlı biber arıyorum. Girdim biberlere baktım falan, tam alacağım oradaki
Urfa'da tatlı biberi zor bulursun bu arada.
elemana şey sordum. Dedim pardon dedim, buradaki biberler dedim acı mı dedim. Şey cevabı verdi.
Hepsi acıdır yani.
Bak ona çok güldüm sonradan. Bana göre değil
500 çok agaya beleşe <laughs> Mete.
abi dedim o zaman. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ya şimdi Bursa'da falan biber alırken sorarsın acılı mı acısız mı? Acısız abi. Tamam.
Bok bulursun amına koyayım. Ya şimdi beni konuşturtacaksın kardeşim ya. Bekle. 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 Bok bulursun diyen arkadaşa özel. Biri bir abone olabilir mi? Nasıl yapıyordum onu? Olmuyor. Hah. 40 lira. 40 lira. 40 lira oğlum. Yani 500 liraya çıksak onun daha da güzeli olur. Al yaptım, tek kendim yaptım bu arada bunları. 40 lira, 50 lira, hadi 60 lira yani. Al. Emin de yeniledi. Gayet güzel.